Herkese selamlar, sevgiler. Daha önce düğün takılarının kime ait olduğuna ilişkin bir video çekmiştim. O videoda bahsetmiştim. Bu konuya ilişkin mevzuatımızda herhangi bir düzenleme yok ve konu Yargıtay kararlarıyla aydınlatılıyor ve çözüme kavuşturuluyordu. İşte o Yargıtay yakın bir zamanda bu konudaki kararını değiştirdi. Ben de hem bu değişikliği üzerine konuşmak hem de bu konuda bana gelen soruları e, cevaplamak için daha kapsamlı, daha detaylı bu konuda bir video yapmak istedim. Hazırsanız başlayalım. Kısa zaman öncesine kadar Yargıtay'ın bu konudaki görüşü çok net bir şekilde e, düğün takılarının kadına ait olduğu yönündeydi. Yani kim tarafından takıldığının bir önemi yoktu. E, kadına veya e, erkeğe takılsın veya kadının ailesi veya erkeğin ailesi tarafından takılsın hiçbir önemi yoktu. Bunlar her halükarda kadınındı. Fakat şimdi Yargıtay'ın e, görüşü şu şekilde değişti. Şöyle ikili bir ayrım yaptı daha doğrusu. Kadına özgü ziynet eşyaları yine her halükarda kadınındır dedi. Yani bir fark yok. Bunlar yine kadının. Nedir bunlar? İşte bilezik, küpe, kolye, yani bu tarz eşyalar kadına özgü ziynet eşyaları diyoruz. Bunlar her halükarda yine kadının. Bu konuda bir değişiklik yok. Değişiklik şurada, e, kadına özgü olmayan ziynet eşyaları. Örnek veriyorum işte çeyrek altın, yarım altın, tam altın. Artık bunlar e, kadının değil. Yani buraya, burayla alakalı şöyle bir düzenleme getirdi. Bunlar kime takılmışsa onundur dedi. Yani düğünde gittiniz işte e, damada e, bir çeyrek altın taktınız, örnek veriyorum. Bu damadın erkeğe takıldı, erkeğin, kadına takıldı, kadının. Peki keseye atıldı, yani ikisi, ikisinden birine verilmedi, ortak keseye atıldı. Bu durumda da e, ortak mülkiyetlerindedir. Yani her ikisinin birdendir. Yargıtay'ın yeni bakış açısı, yeni kararları bu yönde. Aslında takıların kime ait olduğu noktasında evlilik devam ettiği sürece bir problem, o problem yoktur. Fakat e, yarın öbür gün bir boşanma söz konusu olduğunda ve bu eğer çekişmeli bir boşanma olacaksa buna ilişkin bir ihtilaf yaşanması, buna ilişkin taleplerin olması da çok muhtemeldir. Buna ilişkin talepler nasıl yapılır? Şimdi bunun üzerine konuşalım. Düğün takısına ilişkin talepler boşanma davasıyla beraber istenebileceği gibi boşanma davasına ayrı olarak ayrı bir davayla da istenmesi mümkündür. Ama uygulamada biz daha çok e, düğün takılarına ilişkin taleplerin de boşanma davasıyla beraber e, ileri sürüldüğünü, boşanma davasıyla beraber açıldığını görmekteyiz. Şimdi bu davalarda ispat konusu üzerinde duralım. Gerçekten ispat konusu bu davalarda çok önemlidir. Bu davalarda kim neyi ispatlamak zorundadır? Bunlar üzerine konuşalım. Ee, öncelikle düğün takılarının miktarının ispatı üzerinden başlayalım. Yargıtay bu konuda şöyle diyor. Düğün takıları madem kadına ait, e, dolayısıyla bunların miktarını, adedini de kadın ispatlamak zorundadır der. Peki bunu nasıl ispatlayacak? Çok kolay değil bunun ispatı. Burada en önemli delil e, düğünde çekilen fotoğraflar ve e, eğer düğünde bir e, Video kaydı yapılırsa bu video kayıtları önemli delillerdir. Mahkeme bilirkişiye dosyayı verir ve bilirkişiden e, bu fotoğraflara bakarak, düğün C D'sini izleyerek takıların miktarını ve e, rakamını hesaplamasını ister. Tabii çok da kolay değildir. Dolayısıyla burada da hani bilirkişilerin öyle yüzde yüz bir hesaplama yapması zordur. Artık burada genelde yaklaşık bir hesaplama yapılmaktadır ama en nihayetinde mahkeme de bu rapor doğrultusunda, bu gelen rapor doğrultusunda e, bunu e, bunun hakkında kararını oluşturur. Peki düğün takıları kadına ait dedik. Erkek de bu düğün takılarının kadına ait olduğunu kabul etmekle beraber bu takıların zaman içerisinde, yani evlilik süresince e, ortak ihtiyaçlar için harcandığını veya müşterek çocuğun ihtiyaçları için harcandığını veya işte atıyorum ne bileyim e, o düğün masrafları için harcadığını ileri sürerek bunu e, geri vermekten veya bunların bedelini ödemekten kurtulabilir mi? Yargıtay'ın buradaki görüşü çok nettir. E, bu takılar bozdurulup işte düğün masrafları için, müşterek hayat için veya ne için harcanmış olursa olsun her halükarda durum değişmez. Kadın her halükarda bunları talep etme hakkına sahiptir. Bunları kocasından talep edebilir. E, bunun tek bir istisnası vardır. O da kadının bu takıları iade edilmemek koşuluyla kocasına vermiş olmasıdır. E bunun da açıkçası ispatı çok zordur. Yani hiçbir koca e, karısından e, takıları alırken bunun iade edilmemek şartıyla alındığına dair yazılı bir belge almaz. Dolayısıyla ispat konusu, ispat bu konuda ispat çok zordur. E, dolayısıyla şunu söyleyebilirim. Yani kadın duruşmaya gelip evet ben e, bunları iade edilmemek koşuluyla aldım demesi dışında e, burada bunların e, bu iddianın ispatlanması e, pek de mümkün değildir. Bu davalarda ispat konusunda en büyük sorunlardan biri de takıların kimde olduğu hususudur. Mesela yaşanan bir tartışma üzerine e, evden ayrılmak durumunda kalan kadının durumunu değerlendirelim. Kadın evden ayrılırken e, çok ani ayrıldığını, bu yüzden takıların evde kocasında kaldığını iddia etsin. Kocası da hayır, eşim giderken bunları aldığını söylesin. Bu durumda mahkeme nasıl karar verecek, nasıl olacak? Bu gerçekten ispatı çok zor bir şeydir. Burada da Yargıtay'ın görüşü şöyledir. E, sonuçta madem düğün takıları kadının, bunlar kadının üzerindedir kabul eder. Genel itibariyle durum budur. Dolayısıyla e, ve bunlar taşınabilir şeyler olduğundan e, tartışma öncesi de çıkarılmış olabilir veya tartışma esnasında da alınıp gidilmiş olabilir. Yargıtay'ın bakış açısı budur. Yani kural olarak bunları kadında kabul eder. E, artık kadın bunların elinden zorla alındığını veya başka bir sebepten dolayı orada kaldığını, alamadığını iddia ediyorsa bunu kendisinin e, ispatlaması gerekmektedir. Ama tabii her somut olaya göre bunu ayrı değerlendirmek lazım. Yani örnek veriyorum, düşünsenize kadın evde şiddet uygulanmış veya ani yaşanan bir tartışma olmuş ve apar topar evden ayrılmak durumunda kalmış. Şimdi bu durumdaki bir kadının artık o ziynet eşyalarını giderken e, aldığını kabul etmek bence hayatın olağan akışına çok uygun değildir. Dolayısıyla bu tip durumlarda, böyle özel durumlarda e, ayrıca değerlendirmek gerektiği kanaatindeyim. İspatla ilgili değinmek istediğim önemli bir husus daha var. Uygulamada genelde bu takıların e, muhafazası için Bir kasa kiralandığını görmekteyiz. Buradaki durumu da bir değerlendirelim. Burada da Yargıtay'ın görüşü şöyledir. Yani taraflardan biri düğünden sonra bir kasa kiralayıp artık o kasaya ziynet eşyalarını koyduysa artık onların zilliyetliğini almıştır. Artık kendisinde kabul edilir. Dolayısıyla bundan sonra el değiştirdiğini artık o kasa kiralayan kişinin ispatlaması gerekmektedir. Konunun daha iyi anlaşılması için bir örnek vereyim. Düğünden sonra kadının tüm takıları alarak gidip bir kasa kiraladığını düşünelim. E, fakat zaman içerisinde, evlilik içerisinde de dönem dönem bu kasadan bazı takıların alındığını ve bozdurulduğunu düşünelim. E, sonra da taraflar arasında bir dava oldu. E, kadın e, ziynet, e, düğün takılarının bedelini talep etti eşinden. Eşi de şöyle bir savunma getirdi. Zaten düğün takıları bende değil. Düğün takıları her zaman eşimdeydi. Gitti kasa kiraladı. O kasaya koydu. Dolayısıyla ben o günden sonra bir, bir daha takıları görmedim diyebilir. İşte böyle bir savunma karşısında artık kadının e, o ziynet eşyalarını oradan çıkardığını, bir kısmını eşine verdiğini ispatlaması lazım. Yani orada artık bir kere bir taraf kasa kiralayıp bunu oraya koyduğu zaman kural olarak artık kendisinde kabul edilir. E, oradan alıp eşine verdiğini e, hukukun kabul ettiği delillerle ayrıca ispatlaması lazımdır. İspat yükü kendisindedir. Tabii bunun ispatı da çok kolay değildir. Onu da belirtmiş olayım. Evet arkadaşlar, bugün de videonun sonuna geldik. Zaten daha önce bu konuda bir videom vardı ama dediğim gibi e, Yargıtay görüş değiştirdi. O yüzden onu özellikle vurgulamak istedim. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.
Şimdi bir arkadaşım e, bana bilezik taktı. Tamam mı? E, onun eşi yani gelin oluyor eşi. Ben de şimdi onu götürüp bilezik yani me- mecburen getirdiği için götürmem gerekiyor.
Karşılıklılık ilkesi gereği diyorsun. Anladım.
Ama bunlar da bir dargın bir barışık yani.
He.
Ne olacağı belli değil.
Boşanma ihtimali de var sonra.
Evleniyorlar ama e, bilezik şimdi kızın mı olacak? Ne, ne yapacaksın?
Bilezik kızın olur aynen. Tam altın tak.
Ne?
Aslında gideceksin mesela, böyle kızı gözün tutmadı. Gözü tutmadı değil mi? Diyelim ki sorun olma ihtimali var ve erkek tarafısın. O zaman evet, geleceği düşünüp erkeğe bir şey takmak daha doğru sanki.
Ha. Ha.
Ya bence bu hiç bu tip hesaplamalara girmemek lazım.
Yani evet. Allah herkese uzun.
Hani burada topu sana attım yani. Sen böyle saçma sapan sorular sorma. Ha, hiç böyle hesaplara da girme.